Buranın doğası gayet güzeldi. Bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor acaba?
<laughs> Ben de anlayamadım. Evet, bungalovlar böyle. Mahir'in yeri.
Bu bizim Mahir abinin yeri. <laughs>
Biz bir önceki gittiğimizde de hava bu şekildeydi. <laughs> Sonra birdenbire yağmur yağmıştı.
Evet ya, o zaman
Kemal Sunal'ın filmindeki gibi.
bakalım Bölüm ikiyi yapıyoruz. Ne gelecek başımıza? <laughs>
<laughs>
Sezer katılamadı bu sefer. Sezer farklı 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 telaşları var Sezer'in.
Sizlere de selam olsun. Evet. <laughs> Herhalde.
Bir de o gün hatırlarsan e, yola çıkmadan önce hava durumuna falan Sezer bakmıştı. Abi bir sıkıntı yok falan diye söylemişti.
<laughs>
<laughs>
Sezer ya.
Sen az önce D C T şanzıman işte virajda vites değiştiriyor, motosikletin dengesi bozuluyor falan gibi bir şey söyledin ya. Ben hiç öyle bir şey hissetmedim biliyor musun?
Bu yenilerde yok diye biliyorum ben onu. Hani
E sen az önce kendin için öyle söyledin.
e, şimdi yokuştaydık ya, vitesi küçültüyor.
Ha.
Yani şöyle.
İyi de sen vitesi küçülttüğü zaman motosikletin hiçbir şekilde öyle manuel vites değiştiriyor gibi olmuyor. Yani e, ben motosikleti böyle ileri geri falan olduğunu düşünmüyorum yani o vites değiştirse bile.
Bilmiyorum abi. Ben de biraz kasılıyor böyle. Ee, hani tekme e, tekliyor yani. Anlatabiliyor muyum vites düşürürken? Keskin viraj abi. Biraz mesafe açalım. Yani böyle tam e, ikide çıkıyor mesela. Viraj dönerken bire gidiyor ama böyle kasılıyor. Anlatabiliyor muyum? Vitesi düşürürken.
Hmm.
O benim tam virajı dönerken dengemi bozuyor.
Ha. Ha, peki Bünyamin, sen şimdi yakında Ordu'ya gideceksin tekrardan.
Hı. Aha.
Motosikletle mi gideceksin, arabayla mı?
Bir saniye abi.
Nereden?
Düz gideceğiz herhalde. Ha, başka yerler Tabiat Parkı düz. Ordu'ya mı? Evet doğru.
Hı hı.
Ee, fındık zamanı yaklaşıyor.
Ha.
Ee, her sene olduğu gibi bu sene de mecbur gideceğiz.
İyi, Allah kolaylık versin.
Ee, sağ fındığımızın, bahçemizin başında duracağız. Ee, toplayıp geri geleceğiz. Bir on on beş günlük süreç oluyor.
Ben hiç yani şey yapmadım, böyle fındık toplama falan bizim oralarda pek olmadığı için bilmiyorum nedir ne nasıldır da ağaçların arasında çok toz olabilir gibi geliyor bana.
Hı hı.
Böyle işte her yerinde toz girip kaşıma, terli, özellikle nemliyse bir de
Yok. Yok yok. Genelde yeşillik olduğu için her taraf öyle topraklı tozlu bir yeri yok.
ha, öyle o anlamda şartlar zor değil diyorsun yani.
Ha, yok yok değil, rahat.
Burası neymiş? Ahır mı?
Gayet rahat ve keyifli.
Çiftlik evi gibi.
Normalde İstanbul'da yaşayan bütün Orduluların çoğu her, her sene yıllık izinlerini fındıkta kullanırlar. Genelde hepsinin fındık bahçesi olur. Fındık toplarlar, satarlar. Ek bir gelir oluyor. Gerçi her sene aynı miktarda çıkmıyor fındık. Bir sene oluyor, belki bir sene olmuyor.
O bakmakla mı alakalı?
Bakmakta değil de hava şartlarıyla alakalı. Yani çok sert kış mevsimi geçerse veya fındık oluşmaya yakın e, sel olursa, çok yağmur yağarsa dökülüyor. Hani ha, buradan aşağı inmiştik değil mi?
Hmm. Bak buradan işte Menekşe Yaylası'nın o yürüyüş parkuruna doğru gidiliyor.
Hmm.
Belki yürürüz yine, bilmiyorum.
Evet.
Vaktimiz olur mu olmaz mı? Ya da Bünyamin'in gözü keser mi? Aşağı yürümesi zevkli de yukarı çıkarken biraz <laughs>
<laughs> Yukarı çıkarken sıkıntı. Ee, kendim pişir kendin ye yerine gelmek üzereyiz bu arada.
yaklaştık gibi varacağımız yere. Burada zaten oradan sonra yol yoktu bizim en son geldiğimizde.
Tabii.
Bakalım devamını yaptılar mı? Bir çalışma var gibiydi sanki.
Evet, geçen sefer vardı bir çalışma.
Bünyamin çok güzel şu anda ha görüntü.
Hmm. Yolda izleri var çalışmanın. Ha, şuraya bir bina yapılmış. Otel mi acaba? Bu manzaraya karşı bir otel veya restoran gibi.
Lan.
Bu, bu.
Evet, bu bina yoktu. Bu bina yeni yapılmış.
Evet.
Ve aşağıya daha bir şeyler yapılmaya devam ediyor. Şurada eski bir kamyon vardı. Onu almışlar.
Evet, kaldırmışlar. Şu gölgeye çekelim mi?
Selamünaleyküm.
Aynı adam yine. Ay, işlet, işleten değişmemiş yani. Veysel dayının yerindeyiz. Veysel dayının oğlu Süleyman abi işletiyor burayı. Sağ olsun burada mangalımızı yakıverdi ocağın içerisinde. Ee, bizden başka kimse yok şu anda tesiste. Yani tesis bize ait. Oturacak alanları da gösterelim. Şu şekilde. Yani gayet temiz. Bu konuda çok uzman olduğum söylenemez. Ee, ama şimdi biz e, kolay olsun diye köfteyle sucuk aldık. Şimdi tecrübelerim diyeyim. Sucukları bir tarafa, köfteleri bir tarafa koyacağım ki birbirinin yağı birbirine karışmasın, tadını bozmasın. <laughs>
Izgaramızı da şurada yaktık. Bir tarafına köfte, bir tarafına sucuk ha.
Ha. Bir tarafına köfte, bir tarafına sucuk su, sucuk koyacağım.
Ama eşit sürede mi pişer ikisi de?
Ha?
İkisi de eşit mi pişer acaba?
Şimdi her ürünün farklı pişirme sıcaklıkları ve farklı pişme süreleri vardır Bünyamin'cim.
Tamam.
MasterChef'i izlediğimizden biraz bir bilgimiz var yani.
<laughs> MasterChef'i izlemiyorum ya.
<laughs>
Oradan aslında öğrenilebilir.
Şimdi şunları da sona bıraktım. Bunu kapatıyoruz. Evet. Ama şimdi benim dizdiklerim ocağın biraz dışında mı kalıyor şeyin mangal? Şöyle koyalım. Ve yalnız bir şey unuttuk biz. Ne unuttuk tahmin et. Ne unuttuk biliyor musun?
Hı.
Tuz almadık abi.
Tuz mu?
Ha.
Tuz vardır belki.
İnşallah Süleyman abi de vardır.
Orada var mı? Bak orada var. Billur tuz yazıyor.
Ha, aynen. <laughs>
Evet. Pişmeye başladı. Yerlendirelim mi?
Şunu bence yok, yerlendirme, yakarsın. Şu an suyu da şey olduğundan dolayı
Ama yanıyor. Karıştıralım. Onu karıştırmak lazım bence.
ne?
Ateşi, közü.
Bu neyden dolayı yanıyor biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi beceriksizliğimizi <laughs> göstermeyelim de bunun suyu düşüyor ya, suyu düştükçe burada alev almış oluyor.
Alev alıyor ha.
Ama böyle yaparsak eti yakarız. Dolayısıyla yapmamız gereken şey ne? Bilmiyoruz. <laughs> Şöyle biraz uzaktan tutayım bari.
Közle pişse daha güzel olurdu da.
Sen şununla mı karıştıracağız diyorsun?
Yani.
Herhalde biraz daha mangalı bekleyecek. Erken mi koyduk acaba? Ateşin olmaması lazım. Yani sadece közün sıcaklığının olması lazım.
Ben çalışıyorum. Bünyamin dışarıda yine cep telefonuyla oynuyor. Ya doğaya gelmişiz, bırak kardeşim şu cep telefonunu ya.
Kedilerle oynuyorum.
Kedilerle mi oynuyorsun? Yemek yiyeceğim birazdan. Elini nerede yıkayacaksın?
Elimi sürmüyorum.
Yemeğimiz pişiyor. İlk parti sucukları biraz yakmışız da. Tecrübesizlik. Hop. Ne oluyor? Sence kediye bir defa verdiğin zaman yer, yer ve gider mi?
Doyarsa gider.
Kedi hayatta gitmez. Sucuğa çatal girmiyor lan. Nasıl sert? Bu olmuş. Buralar böyle. Oturacak bir sürü yer var. Daha önce geldiğimde de çok dolu değildi. Şimdi de bizden başka kimse yok. Ama ormanın içi. Kafa dinlemelik. Az önce gösterdiğim çiçek Kıbrıs çiçeğiymiş. Bunlar da ortanca. Süleyman abi bunlarla böyle ilgileniyor. Bayağı güzel. Evler de zaten buranın hemen yan tarafında. Hayatlarını burada geçiriyorlar. Şu karşımızdaki yere de yeni tesis yapılıyormuş işte, kalacak yer vesaire. Yayla tesisi gibi. Bunları da yine Veysel dayının oğlu yap- yaptırıyormuş.
Burada çam ağaçları yok. Gürgen mi dedim, demişti Bünyamin bunlar. Başka bir ağaç var.
Bilemedim.
Ama bayağı sık ağaçlar.
Hmm.
Şimdi biz tesise vardığımızda Veysel dayının yerine Süleyman abi vardı orada. Veysel dayı yoktu. Ee, o ilgi, o ilgilendi.
O da oğlu. Aha.
Süleyman abi Veysel dayının oğlu. Daha sonradan Veysel dayı geldi. Maşallah var. seksen bir yaşında. Çaya iki şeker atıyor. <laughs> Ondan sonra bize sigara ikram etti falan. Tabii biz sigara kullanmıyoruz da yani seksen bir yaşında. Kaç dedi ya? Üç günde bir paket bitiriyorum gibi bir şey söyledi. <laughs> Tabii sigara sağlığa zararlıdır.
Yani
Ama o, o yaşta bile
spor ayakkabı giyse koşacak yani o formatta. <laughs>
evet, doğanın içinde olmak herhalde bu kadar dinç tutuyor insanı.
Evet. Burasının rakımını e, dokuz yüz altmış metre söyledi. Gayet güzel bir hava var. Gölgede üşüyoruz. Yani bugün yirmi iki Ağustos. Gölgede üşüyoruz ama güneş de yakıyor. Gayet keyifli. Rüzgar yok. Yani
Mangal konusunda çok tecrübeli değiliz. Dolayısıyla e, ben tabii o şeyde <laughs> videoda söylemiştim aslında sucukla köftenin pişme e, zamanları farklı diye ama onları yan yana koymamak gerekiyormuş.
o görüntülerin <laughs> arka planında
<laughs> Tabii biz ona dikkat etmedik, yan yana koyduk. Bu sefer ne oldu? Sucuk çabuk pişti, hatta yandı ama köfte pişmemiş oldu. Ee, bir de ben onları tek tek elim şeyle, maşayla çevirmeye çalışıyorum. Ya şeyi çevirsene. Ee, ızgarayı çevirsene.
mangal. <laughs>
<laughs> O da sonradan aklımıza geldi. Neyse, her şey bir tecrübedir.
Her şeyin bilki vardır ya.
<laughs>
Şöyle manzarayı da alalım istersen.
Böyle hep gittiğimiz yerlerde illaki bu ızgarayla ilgilenen, bu işlerden anlayan birileri oluyor. Ama biz hep yancıydık.
Bu sefer olmadı.
<laughs> Bu sefer yancı olmadığı için biz şey yaptık. Şey Veysel dayıyla bu bölgeyle ilgili de konuştuk biraz. İşte fazla tarıma müsait arazi yokmuş zaten engebeli olduğu için. İşte bostan tarzı fasulye, mısır vesaire gibi şeyler ekliyormuş. Hayvancılık da bitti diyor. Genelde bu bölgenin insanı şehirde çalışıyormuş. Ee, bir de şeyle konuştuk. Hani bu ormanda şey var mıdır? Ayı var mıdır, yok mudur falan. Onun o ayı hikayelerini dinledik. Çok severim ben böyle YouTube'da falan da izlemeyi severim. Ayılarla ilgili hikayeleri.
Bir tane bozayı saldırmış kendisine.
Evet. Hem bir defasında bir bozayı saldırmış elinde ee, bir nacar ne dedi?
Nacak var. Nacak var dedi. Balta gibi bir şey.
Ha, balta gibi bir şeymiş yani. Ben çok belki yöresel bir kelime bilmiyorum. Ee, balta varmış işte. Baltayla vurmuş kafasına da öyle kurtarmış kendisini. Bu bölgede diyor ayılar var. Gece yola da çıkabiliyorlarmış. Ama gündüz daha e, aralarda yani tehlike oluşturmaz dedi. Hatta fasulyenin yapraklarını ayılar çok seviyormuş. Fasulyeye geliyorlarmış. Burası şöyle etrafı da gösterelim. Tam bir doğa. Her şey harika. Buraya geliyorken biz e, Relive uygulamasını açmayı unutmuşuz. E, dolayısıyla gelişe ilişkin bir harita olmayacak ama ben dönüşte açayım ki en azından e, dönüş rotamız, yani şu geldiğimiz yer belli olsun diye. Gerçi Google'da da var herhalde Veysel dayının yeri diye.
Bir, bir de zaten Google Maps'te e, işaretleme yapıldığı zaman harita kendi otomatikman yolu çıkarıyor. O yolu takip ederek gelinebilir.
Bir de Google haritalarda işte yorumlarda bir takım olumsuz işte otopark ücreti isteniyor vesaire gibi şeyler söylendi. Biz hiç o tür şeylerle karşılaşmadık. Gayet e, ya Süleyman Süleyman abi aslında şöyle özünde çok iyi bir insan ama hani herkes her e, sürekli olarak hayatında gülecek diye bir şey yok.
Hoş sohbeti vardı kendisi.
O, o biraz daha sert bir mizaca sahip ama özünde çok iyi bir insan.
Ya bir de ağzı yanmış hani bir de yapısı. Hı hı.
Biraz sohbet ettiğiniz zaman zaten e, çok iyi bir insan olduğunu anlıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biz o olumsuz yorumlarla karşılaşmadık. Yani bir mangal yaktık. Bir, bayağı bir çay içtik. kırk lira bir ücret ödedik. Gayet yardımsever. Mangalımızı da o yaktı hatta. O şey e, dışarıda şu an mangal yasma, yakmak yasakmış. Tesisin içindeki bölgede yaktı. Burada da böyle bir alan var ama özel mülk mü başka bir şey mi bilmiyorum.
Evet, bir sürpriz oldu bize de ya. Veysel dayı yeni projeler mi yapıyor? Ne yapıyor acaba? <laughs>
<laughs> Çitler falan güzelmiş. Özel mülkse eğer.
Evet. Burada kimse görünmüyor. Ev değil de daha çok restoran tarzı bir yer.
Bünyamin X A D V kullandığından hani Adventure'ı yaşamak istiyor herhalde. Buraya motorla dalıp patika yollardan devam edecekmiş. Tabi lafta. İstersen bir deneyelim. Dene yani. Ben benim motorla giremem zaten.
Yok, yukarıda yasak ya geçiş burada.
Hı.
O yüzden motoru sokamayız.
He, ondan.
Yoksa bir denerdim.
He. Yasak geçiş dediğim bir tane dal ağaç parçası koymuşlar abi oraya. <laughs>
Yaya olarak üstünden atladık ama motorla geçmeye kalkarsak bizi göndermezler.
Bir laf vardı ya, neydi o? Ee, oynayamayan gelin yerim dar mı demişti. Öyle bir şey. Yalnız Bünyamin abi bu yolları iniyorken bu ormanlık alanda çıkacağımızı da hesap etmemiz lazım.
Evet. Yani
Dikmiş bayağı.
yoruluyor insan ister istemez. Yaşlanıyor muyuz dersin ya? He?
Ha?
<laughs> Veysel dayının mekanından çıktık. Gayet keyifliydi. Bizi bir müşteri gibi değil de bir misafir gibi uğurladı. Sağ olsun. Ee, yine gelen müşteriler vardı tabii içeride. Ara ara gelen oluyor. Tabii yolun bittiği yer olduğu için çoğu insan da geri dönüyor. Bilmeyenler.
Biz buraya bir daha geliriz ya. Ben sevdim. Hem e, e, Veysel dayı, Süleyman abi de sevdim. Hem ortamı sevdim.
Ben de öyle. Ee, şimdi
Şu orman yasakları kalktığı zaman e, orada yemeğimizi yedikten sonra şuradan buradan bu motorla gittiğimiz şu yoldan gidip şu sağ yoldan aşağıya doğru e, şey yaparız, yürürüz, yürüyüş yaparız.
Hı hı.
O, orası da aha, orası da bayağı keyifli, güzel bir yol.
Evet, daha önce buradan gitmiştik. Ee, evet.
Motorla da girilir aslında da. Ee, şimdi ormanla girişler yasak olduğunda şimdi jan, e, konuştuk onun da bayağı.
Ben motorla girmeyi istiyorum aslında oradan.
İşte jandarma, özel hareket vesaire hepsi devredeymiş. Foto kapanlar varmış falan.
Foto kapanma insanları tespit ediyorlar, ceza kesiyorlar.
Ha, gerek yok o yüzden girmeye. Biz yolumuzdan şaşmayalım.
Evet. Velhasıl keyifli bir gündü.
Gölgede üşüdüğümüz bir gündü ya.
Ee, yine evet, göl dokuz yüz altmış metredeyiz.
Ağustos'un ortasında.
Ağustos ayında bayağı gölgede üşüyorduk bildiğin. Güneş de yakıyor da. <laughs>
Valla şu an kafayı sıfırladım, İstanbul'a öyle dönüyorum.
Ben de öyle. Gayet keyifliydi.
Sadece etleri veya köfteleri alıp gelmeniz yeterli. Orada içeride bütün ekipmanlar var mangal için.
Doğru. Maşasından ızgarasına,
Ee, hep, hepsi var. Ee, yap, yapılıyor.
mangal kömürüne kadar, evet.
Evet, biz e, kırk lira bir ücret ödedik. altı tane çay içmiştik ekstra olarak. Gayet uygun yani. Hani internette yazdığı gibi öyle otopark ücreti falan istemediler. Öyle bir durum yok. Belki başka bir yerden bahsediyor olabilirler. Hani haritayı yanlış işaretleyip veya karıştırıyor olabilirler. Bilemiyorum tabii.
Ama buradan uyarayım, aman diyeyim. Süleyman abiden e, habersiz orada drone falan kaldırayım demeyin. <laughs>
<laughs> Vallahi tersim tersim kötü dedi. <laughs> Yani drone da uçuracaksanız insan gibi e, izin istesinler diyor. E, tarif ederiz diyor güzel yerleri diyor ama kafalarına göre kimse iş yapmasın diyor. Çünkü buradaki çok büyük bir arazinin sahibi kendileri. Yani e, özel mülk olduğu için e, izin verme taraftarı değiller. Hani insanca e, konuşulsun istiyorlar tabii.
Ya öyle söyledi. Ben uçurmadım. Belki şey yapsam, uçurayım desem izin verirdi bana da.
Hı hı.
Ben de öyle deyince bir daha şey yapmadım. Uçurayım mı yani falan demedim yani. Hop, ne var?
<laughs> Bir şeylerim var diyor da. Kışın da çok gelen oluyormuş. iki metreye yakın kar oluyormuş burada. Ee, kışın da evet sürekli sürekli açılıyor dedi.
Yolları temizliyormuş tabii, karayolları. Ya da belediye kimse.
E, ma- kış manzarası da güzel dedi e, Süleyman abi. Kışın da gelinebilir yani rahatlıkla.
Ben geçen bu Kocaeli'ne geldiğimde A T V'yi merak ediyordum. Hani A T V'ye binmek nasıldır bir şey vesaire gibi.
Hı hı.
Arkadaşla Maşukiye'ye gittik. Maşukiye'den bir A T V turu satın aldık. Yani bana akülü arabaya biniyormuşsun gibi geldi açıkçası.
Şey mi?
Güçlerini falan kısmışlar zaten.
Hı, çok mu?
Hani getirdikleri parkurlar da öyle çok tatmin eden parkurlar değil.
Hı hı. Hmm.
A T V'ye belki böyle çamurlu, daha offroad bir parkura girsem, yani bir daha offroad bir parkura girsem belki daha keyif alırsın da ben hiç keyif almadım.
Hı. Engebeli yerlerde diyorsun. Daha zevkli. Belki kaza riskine karşı öyle çok basit rotalar yapmışlardır.
Yani belki olabilir. Öyle A T, Maşukiye'den A T V turu satın almak isteyenler falan varsa belki videoya ya da oradan böyle kısa kısa kesitler koyarım ki nerelere gidecekler bir görmüş olurlar.
Hı hı.
Kısaca, kısaca.
yüz lira mıydı? iki yüz mü? Unuttum da fiyatını.
Hangi yıl?
Bu sene ya, daha bir, bir buçuk ay önce işte.
Ha.